Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkan Adayı Avukat Levent Gürbüz'ün ofisindeyiz. E, Levent Bey, hayırlı olsun adaylığınız. E, e, önümüzdeki pazar günü seçim olacak artık.
Teşekkür ederim.
E, sanıyorum benim iz-, benim izlenimim güçlü bir adaysınız e, e, diğer arkadaşa göre.
Evet.
E, peki nasıl bir il başkanlığı izlemeyi düşünüyorsunuz? Çok kısa alabilir miyim?
Ya çok zor bir dönemdeyiz. Ülke olarak da, parti olarak da siyaset çok zor Cumhuriyet Halk Partisi'nde şu anda. Önümüzde kurultay süreci var. Kurultay sürecinde değişim diyerek biz yola çıktık. Ee, mahalle seçimlerinde delegelerimiz, üyelerimiz değişimden yana irade gösterdi. Biz de bu iradeyi kurultaya taşımayı taşımaya çalışacağız. Değişimi gerçekleştirmek için. Ondan sonra da ciddi bir e, süreç başlıyor. Yerel yönetimler e, seçilecek. Bu süreçte de en doğru adaylarla, en doğru yöntemlerle adaylarımızı belirleyerek başarılı olmak için çalışacağız. E, İl başkanlığı bu süreçte Çanakkale'de kolay olmayacak. Bunun sorumluluğunun ve e, zorluğunun bilincindeyim. Ama kişiliğimle, tecrübemle ve e, mesleki tecrübem ve siyasi tecrübemle bunu başarabileceğime inanıyorum. İyi bir e, yönetim oluşturduk. İyi bir ekip oluşturduk. Çok geniş bir kesimin desteğini aldık. Başarılı olacağımıza inanıyorum.
Ben de hayırlı olsun. Yeniden teş- teşekkür ediyorum ayrıca.